Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle ünsüz yumuşaması konusuyla birlikteyiz. Sonu P, -ş -t -k ile biten sözcüklere ünlü ile baştan bir ek geldiğinde P, B'ye, Ç, C'ye, K, G veya yumuşak G'ye dönüşür. İşte bu ses olayına ünsüz yumuşaması denir sevgili öğrenciler. Pıçıtık bakın, pıçıtıktaki Ünlüleri attığımızda, ı'ları attığımızda geriye p, ç, t, k harfleri kalıyor. Sözcüğün sonunda p, ç, t, k ünsüzleri var ise, sert ünsüzleri var ise, bu sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde p, b'ye dönüşür, ç, c'ye dönüşür, t, d'ye dönüşür, k, g veya yumuşak g'ye dönüşür sevgili öğrenciler. Bu ses olayına ünsüz yumuşaması deniyor sevgili öğrenciler. P, -ç -t -k aynı zamanda sert ünsüzdür. Bir sonraki konularımızda bunu göreceğiz. B, -d -g ya da yumuşak ya da yumuşak ünsüzlerdir. Evet örneklerimize bakalım hemen. Nasıl P, -ç T, K, b -d -g ya da yumuşak ya dönüşüyor. Ağaçı ağacı, borçum, borcum, kitapım, kitabım, kalpim, kalbim, Kağıt-ı, kağıdı, kurtun, kurdun, çiçek-i, çiçeği, renki, rengi. Bakın ağacı değil ağacı. çeceye dönüştü. Borç, um, borç. Bakın Ç'ye ünsüz ile bitiyor. Um eki alıyor ünlü ile başlayan. Ne oluyor? Borçum değil borcum oluyor. ç dönüşüyor. Burada ünsüz yumuşaması var. Kitap-ım, um. kitap-p sert ünsüz ile bitiyor. Um eki alıyor ünlü ile başlayan. Sonra kitabım şeklini alıyor. Bakın söyle işte kolaylaşıyor aynı zamanda. P burada B'ye dönüştü. Kitabım derken burada ünsüz yumuşaması var değerli öğrenciler. Kalp im kalp sert ünsüz bitiyor. Bakın P sert ünsüz bitiyor. Pıçıdıktaki P bu. İm eki alıyor bakın ünlüyle başlayan. Kalpim diyemiyoruz. Kalbim diyoruz bakın. P B'ye dönüşüyor. Söyle işte kolaylaşıyor aynı zamanda. P B'ye dönüşerek yumuşuyor değerli öğrenciler. Kağıtı kağıt T sert ünsüz bitiyor. Doyunus ile başlayan ek alıyor. Kağıtı diyemiyoruz. Kağıdı diyoruz. Bakın T, D'ye dönüşüyor. Burada ünsüz yumuşaması oluyor değerli öğrenciler. Kurtun, kurt T sert ünsüz ile bitiyor. U ile başlayan bir ek alıyor. Kurtun diyemiyoruz. Kurdun diyoruz. T, D'ye dönüşüyor. Çiçeği, çiçek K sert ünsüz ile bitiyor. İ ile başlayan, ünlü ile başlayan bir ek alıyor. Çiçeği oluyor. Bakın çiçeği, çiçeği oluyor. K, yumuşak K'ye dönüşüyor burada ünsüz yumuşaması oluyor. Renk ki diyemiyoruz. Rengi diyoruz ki. G'ye dönüşüyor. Burada ünsüz yumuşaması oluyor. Evet sözcüğün sonunda P, Ş, T, K harfi varsa ondan sonra ünlüyle başlayan ek geliyorsa burada olduğu gibi I, U, I, bakın I, um, um, im, I, um, I, I. Bu P, Ş, T, K sözcüğün sonundaki şey bu sert ünsüzler, P, Ş, T, K sert ünsüzleri, D, D, K ya da yumuşak G'ye dönüşüyor. Buna ünsüz yumuşaması deniyor. Hemen örneklerimizle konumuzu daha da pekiştirelim sevgili öğrenciler. Pıçıtık asla unutmuyoruz. Pıçıtık. Pıçıtıktaki ünleri attığımızda, ı'ları attığımızda geriye p, J, T, K kalıyor. Bunlar sert ünsüzler. Sözcüğün sonunda ise ve bu sözcüğün ile başlayan bir yumuşama oluyor. Hanife ağaca çıktı. Ağaç, ç'dir. Ağaça değil. Bakın ağaca. Burada ünsüz yumuşaması var. Ç, c'ye dönüşmüş. Fatma çiçeği kopardı. Çiçektir bakın. Sözcüğün aslı. Sonunda K vardır. Çiçeki diyemiyoruz. Çiçeği diyoruz. Burada ünsüz yumuşaması oluyor. Seyit kağıdı yırttı. Sözcüğün aslı kağıttır. T sert ünsüzü vardır. Kağıt sözcüğünün sonunda T, D'ye dönüştü. Bakın kağıdı oldu. Ünsüz yumuşaması oldu. Köpek kurdu kovaladı cümlesinde. Sözcüğün aslı kurttur. Kurt T, D'ye dönüştü. Bakın kurdu oldu. Ünsüz yumuşaması oldu. Esnaf Mehmet kepenki kapattı derken Sözcüğün aslı kepenktir. K vardır burada. Kepenki diyemiyoruz. Kepengi diyoruz. KG'ye dönüşüyor. Ünsüz yumuşaması oluyor. Akrabalar kalbimi kırdırarken kalp sözcüğün aslı kalptir. Burada P vardır. P, D'ye dönüşüyor. Değerli öğrenciler. İşte bu olaya ünsüz yumuşaması diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Önemli uyarı ve açıklamalarla sevgili öğrenciler. Bazı yabancı sözcüklerde yumuşama olmuyor değerli öğrenciler. Farklı dillerden Türkçe'ye giren, Türkçe diline giren yabancı sözcüklerde yumuşama olmuyor. Bakın millet, milletim, millet T sert ile bitiyor. Peçe tek eden bir tanesi bakın. Milletim, T burada D'ye dönüşmemiş bakın. Yumuşama olmuyor. Sanat, T var bakın sonunda. Sanatı yine T var. Yumuşama olmuyor. Devlet, devlet sözcüğünün sonunda T var. Devletim derken yine bakın. T kendisini koruyor. Değişime uğramıyor. Hizmet, hizmetiniz. Hizmet, bakın T sert nüsüzü var. Pıştıktaki pıştık P bir tanesi. Hizmetiniz derken yine T bakın. Bazı yabancı sözcüklerde yumuşama olmuyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Örnek cümleleri görelim hemen. Onun sanatı eşsiz. Sanat, bakın T sert nüsüzüyle bitmiş. Yine yumuşama yok. Milletimi seviyorum derken millet T sert nüsüzüyle bitmiş. Bakın yumuşama yok. Devletim sen çok yaşa cümlesinde devlet T sert nüsüzüyle bitmiş. Bakın devletim derken yine yumuşama olmuyor. Hizmetini unutmayacağım cümlesinde hizmet ters t te, sert üstüyle bitmiş. Fakat yine yumuşama olmuyor. Çünkü bu sözcükler yabancı dillerden Türkçe'ye giren sözcükler. Bunlar da yumuşama olmuyor sevgili öğrenciler. Hemen yine uyarılarımıza devam ediyoruz. Tek eceli sözcüklerin çoğunda yumuşama olmaz. Bu çok önemli bir kural bakalım tekeceli ip et at aç tok bakın ip p sert sert ünsüzüyle bitiyor bakın pıçıtıktaki p ş tek eden bir tanesi ip et t at t aç ç tok k bakın ip ipe oldu bakın herhangi bir b olmadı bakın ibe olmadı yumuşama olmadı et eti bakın yine et sözünün sonundaki t ünlüyle ile başlayan ek aldığında yine kendisini muhafaza ediyor. Edi olmadı bakın eti. At ata bakın at T sert nüsül bitmiş. A ile başlayan E kalmış Ata oldu bakın ada olmadı değerli öğrenciler Aç Ç sert nüsül ile bitmiş I ile başlayan E kalıyor bakın Ü ile başlayan açı oldu bakın Tok K sert nüsül ile bitiyor U ile başlayan Ünlü ile başlayan E kaldığında tok oluyor bakın K'de yumuşama olmuyor Evet tek hece sözcüklerin çoğunda yumuşama olmuyor Hemen örnek cümlelerde görelim Çamaşırları ipe astı. İp derken ip bakın P ile bitmiş. Yumuşama olmuyor. Kedi eti yedi derken et T ile bitmiş. Yumuşama olmuyor. Ali ata ot verdi derken at bakın T. Ünsüz ile bitmiş. Yumuşama olmuyor. Tok açın halini bilmez derken aç Ç. Sert ünsüz bitmiş. Bakın yine yumuşama olmuyor. Evet. Son önemli uyarımızı da yapalım. Tek heceli bazı sözcüklerde yumuşama olur. Bakın cep P sert ünsüz ile bitmiş. İ ile başla ünlü ile başla ne kaldı cebe oldu pb'ye dönüştü yumuşama var yurt t artı ile bitmiş ünlü ile başla ne kaldı bakın yurdu oldu D'ye dönüştü yumuşama var çok k artı ile bitmiş o ünlü ile başla ne kaldı bakın çoğu oldu k yumuşak y'ye dönüştü ünsüz yumuşaması var taç bakın ünlüyle ünlü ile başla ne kaldı tacı oldu C'ye dönüştü ünsüz yumuşaması oldu değerli öğrenciler hemen örneklerimize görelim yurdumu seviyorum. yurt t d'ye dönüşmüş. ünsüz yumuşaması var. parayı cebine koydu. cep p sert ünsüzle bitmişti. t dönüştü. b'ye dönüştü. Bakın cebine oldu. Ünsüz yumuşaması var. doğayı çoğu insan sever derken çok k burada yumuşak g'ye dönüştü. Ünsüz yumuşaması var. kral tacı başına taktı cümlesinde taç ç sert ünsüzle bitiyordu. O ile ünlüyle başlayan kaldı. Taç oldu bakın. Ünsüz yumuşaması yine burada gerçekleşti değerli öğrenciler. Evet. Son etkinliğimiz Evet aşağıdaki hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur? Bakın olumsuz soru. 3 tanesinde ünsüz yumuşaması var bir tanesinde yok. Hemen bakıyoruz A şıkkı. Ömer kitabı çantaya koydu. Kitap kitabı olmuş. Bakın burada ünsüz yumuşaması var. Bize olmayanı soruyor. Arkadaşım cebimden bir şey aldı. Cep cebi olmuş. Bakın PB'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. Bize olmayanı soruyor. C koyunların çoğu merada otluyor derken. Çok K yumuşak G'ye dönüşmüş. Bakın çok çoğu olmuş ünsüz yumuşaması var. D'ye bakıyoruz. Metin topu 90'a attı derken top burada herhangi bir yumuşama yok. Sert ünsüzle bitmiş. Aynı zamanda attı derken de burada ünsüz benzeşmesi var. Bunu diğer konularda göreceğiz. D şıkkında ünsüz yumuşaması yok. Umarım anlamışsınızdır. En güzel günler, en güzel anlar sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın, sevgili öğrenciler.